Endüstriyel robot kol. Toplamda 6+1 eklemden oluşan kinematik hesaplama özelliğine sahiptir. 95 cm yarım küre çalışma uzayındaki noktalara erişim sağlar. Space Mouse yardımlı Teach Pendant ile programlama yapılır. AROS-GUI yazılımı ile kontrol edilmektedir. Adaptif tutucularla nesneyi dışarıdan sararak kavrar. Nesneyi içinden de tutar. End-effector ile farklı nesneleri kavrayabilme yetkinliğindedir. Taşıma kapasitesi toplam 5 kilogramdır.